Nevin'in ve Nurşen'in mutfağına hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle fırında patates yapacağım. Kaşarlı, bol kaşarlı, kapya biberli, yumurtalı patates yapacağım. Evvela tavama 3-4 kaşık sıvı yağ alıyorum. Sonra 2 orta boy soğanı küp küp doğradım. Onu alıyorum. Güzelce kavuracağım. Evvela iç harcımı yapacağım. Ondan sonra patates işlemine geçeceğim. Hatta az daha yağ koyabilirim, ilave edebilirim. Sanki az gibi geldi bana. Buna biberimi de ilave edeyim. Kırmızı biberimi. Bir adet kırmızı biberim var. Şimdi epey kavruldu yağ soğanımla biberim. Şimdi ben buna bir çay kaşığı, çay kaşığından az olsun karabiber, lütfen acılı olmasın. Bir çay kaşığı <laughs> pul biber, biberimi de döktüm bir güzel. Şöyle. Şöyle bir şeker kaşığı da, tatlı kaşığı da diyeyim, tuz ilave ediyorum. Şimdi bunu kapatacağım. Patateslerime geçeceğim. Şimdi arkadaşlar tam 7 tane orta boy patates rendeledim. Şimdi onları bir güzel içine 2 tane yumurta kırıyorum. Bunları bir güzel karıştıracağım. Böyle. Biraz fazla oldu galiba. Kabıma da fazla geldi. Yavaş yavaş karıştıracağım. Şimdi patateslerimi borcamama güzelce yaydım. Bu domat biberlerimle soğanı, kavurduğum soğanımı üstüne şöyle yayacağım.
Sanırım biraz az gibi oldu. Daha fazla da yapabilirsiniz. Yani bu kırmızı biberinizi, kapyanızı iki tane yapabilirsiniz. Ben bir tane kattım. Ama fazlası da olabilir. Baharatları da bunun içine kattım. Yani ayrıyeten patatesimin içine koymama gerek yok. Bunları böyle yaptıktan sonra şimdi bir kase kaşarım var. Bu kaşarımı güzelce üstüne seriyorum. Rendelediğim kaşar 150 gram. Komple her tarafın eşit şekilde yayılması gerekiyor. Arkadaşlar yemeğim pişti. Patates, fırında patatesim, kaşarlı patatesim pişti. Çok güzel gözüküyor. Çok lezzetli gözüküyor. Hatta iştahım bile açıldı ona bakarak. Şöyle ben size bir parça kesip göstereceğim. Alacağım ve göstereceğim. Şöyle harika oldu. Çok güzel, çok lezzetli. Mis gibi pişmiş. Bu arada arkadaşlar beni izlediğiniz için, hatta videolarımı sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. İzleyen arkadaşlar için. Ben de bana arkadaşlardan gelen bütün videoları sonuna kadar izliyorum ve destek olmak istiyorum herkese. Herkesin de bana olmasını isterim. Teşekkür ederim bu arada. Nevin'in ve Nurşen'in mutfağından bugünlük bu kadar. Başka tatlarda, başka lezzetlerde buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.